Herkese selam gencolar. Video girişi hiç bulamadım. Söyleyemeyeceğim de. <laughs> Bugün Gus oynuyoruz. Normalde Ling veya Fanny videosu olacaktı bu da. Pek öyle olmadı. Çünkü bizim takım harbici çok kötü. Ee, yani o yüzden pek içime sinmedi. Rakipte de Angela falan var. Büyük ihtimalle taşıyacaklar. Angela kimin presi bilmiyorum. Ormanın presiymiş, öğrenmiş olduk. Nata'nın. Nata içimden geçecek büyük ihtimal. Öyle söyleyeyim size. Ya o değilmiş sanırım. Angela iyi gibi. Jungle yardım ediyor. Lane'e gidiyor falan. Evet. Süper. Bize iki tane indikeri var. Supportumuz yok tabii ki her zaman gibi. Solo oynadığım zaman hiçbir zaman supportum olmuyor. Ya sabır, A F K mısın diyor Layla. Fanny ya da Ling alacaktım. Bunu çalarsan yedi şekline. Tamam. <laughs> Pingimiz on iki. Şimdi yapma. Tamam. Ne yapsa da bir şey değişmiyordu. Hemen bana bir görüş. Hemen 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 hemen. Nata'ya güvendi bu. Nata da oto basınca buna gitti. Buna da çarpımıza attık. Hemen dönüp Moskova yok. Yetişmedi ki. Nata devam mı edeceğim buraya? Devam edersen üzerim ama. Ama üzerim. Güzel. Maçı winleriz. Fanny ya da Ling'le büyük ihtimalle taşıyamazdım maçı. O yüzden Gus aldım. Ups. Oyun sesini biraz kısalım. Ne kadar geliyor bilmiyorum da az önce bir deneme yaptım. Oyun sesi bayağı bir geliyordu. Sesim duyulmuyordu. Mikrofon olmadığı için. Nata'ya bir selam verelim ya. Genelde hep notalar darlar ya. Ananın nikahı. <laughs> İmdat. Geliyor. Üzerime geliyor. Katil geliyor. Helal lan. Takım kötü değilmiş arkadaşlar. Galiba. Ananın... Kim attı lan onu? Gord attı galiba. Gord'u keseyim mi bu yanına? Gidip öleceğim şimdi. Gord'un görüşünü verir misiniz? Hop pazara. Çok güzel oynadım bu arada. <laughs> Gord şu an diyor ki, ya nasıl ya of ya falan diyor. <laughs> Hemen seriden Blue gidelim. Arkadaşlar Nata, Nata harbi çok sıkıntı ya. Hiç sevmiyorum. Ne? Siz niye T F yapıp duruyorsunuz ya? Şaka yaptım. Nereye gidiyorsun? Angela. Tamam hadi sen git. Gord sen ne yapıyorsun? Sen, siz ne yapıyorsunuz oğlum? Bir oyun oynayalım ya. Bir ne bileyim bir şeyler keselim, bir şey yapalım. Bu kadar çok T F dönüyorsa ben arkadaşlar kitap alacağım. Normalde böyle bir build hayatta yapmam da. Düşük ligdeyiz. Yani skill'ler biraz hızlı dönsün ki çok kill alalım. Cici işler yapıyor orada. Lane'e döndü. Orada bir selam verelim o zaman. Ultisiz keserim de. Sen de öl. De biz de şuradan çıkalım. Nata'ya hiç bulaşmadan uzayalım. Buradan Moskova beni ittir bakayım. Eyvallah. G G'ye şurada bir selam. Kaçtı o da. Ve Turtle. Onu da keserim ben. Oynarsanız keserim. Ne güzel. De tümkiler birbirine kaldı. Neyse kalsın. Çarpım yok. Renata biraz korkutucu. Nata oynayanlar her yerden çıkıyor ya. Oynamayı bilen harbi acı çektiriyor. Bir de bizim bir takıma var ya, ben nasıl olsam içinden geçerim yani. Odette, Mia, Layla. Hadi Julian engelliyor biraz. Ya seni keseyim ya. Çok içimde kalır. <laughs> Gus'u bu yüzden seviyorum yani. Kesip çıkabiliyorsun. Gerçi oynadım diğer hero'lar da öyle de. Seriden şunu keselim. Bu arada bunu YouTube'a atacağım. Zaten izliyorsanız YouTube'dan izliyorsunuzdur da. Video on izlenecek. İzlensin. <laughs> Ee, ne girelim? Akıllı asa girelim. Kanka ben seni keseceğim önce. Sonra buradan. Ama nasıl ölmüyorsunuz? O ikisinin de ölmesi lazımdı bu arada. İkisine de harbi hasar sektirdim, böyle çok güzel vurdum.
Ya Julian. Sen çok oldun ama Julian. Olmaz böyle. Dal bakayım ona. Oğlum enerjin yok, dal işte. Ay aman. Neyse ben alacağım. on saatte almadığı için ben aldım. Burada normalde salacaktım çocuğu. Bunlar niye sürekli mid'e geliyor ya? Rakip de kötüymüş. Ben rakibi iyi düşündüm. Öyle P P'leri falan harbi iyi gibi duruyordu yani. Rakibin iyi olup kötü olmadığını ben P P'lerden anlıyorum. <laughs> Ya gidin kasılın abi, çok geridesiniz bakalım. beş K geridesiniz. Gidin kasılın. Şaka yaptım. Gidemiyorum. Sen buradasın hala utanmadan. Terbiyesiz. Aa, nasıl sen ne yapıyorsun? Gel buraya. Gel Layla. Vahşin burada, buraya gel. Ama. E, iyi. dört kilo aldı Layla. dört kilo de şimdi almış. <laughs> Toplam altı kilo var. iki kilo önceden almış. dört kilo şimdi aldı. Rakip takım yenilgiyi kabullendi. Evet. Video burada biter. <laughs> Kaç? yedi sekiz dakika. Okey. M P kime verdi? M P bana vermiştir. Kime verecek? Aynen. Ha, bizim niye A F K'ymış. Evet, rakip iyidir diye düşünmüştüm. Öyle olmadı. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.